Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahi bukreten ve asila. Elhamdülillahi hamden kesira. Allahu Ekber kebira. Sübhandır Allah. Bütün hamdü senalar yalnız Allah'a aittir. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Rabbim, ne olur beni bağışla, tevbemi kabul buyur. Hiç şüphesiz sen Tevvab-ı Rahim olansın. Allah'ım, mağfiretini diliyor ve sana tevbe ediyorum. Tevbemi, evbemi, inabemi kabul buyur. Allah'ım, senden dünyada ve ahirette af ve afiyet diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi, celal ve ikram sahibi Rabbim, dünyada ve ahirette affu afiyet ihsan eyle. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Salih ameller işleyebilmek ve günahlardan uzak durabilmek gibi güç ve kuvvet gerektiren her halimiz ve her işimizde lazım olan güç ve kuvvet ancak Allah'ın lütfu iledir. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun Nebi ve Resul kardeşlerine mahlukatın sayısınca ulu zatının rızası, arşının ağırlığı ve kelimelerin mürekkepleri miktarınca salat ve selam eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline senin ölçüler üstü kemalin ölçüsünde o kemale yaraşır ve Nebi-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın senin nezdindeki büyüklüğüne uygun şekilde salat eyle. Allah'ım, tembellikten, düşkünlük derecesine varan ihtiyarlıktan, borç altında ezilmekten ve günahlardan sana sığınıyorum.
Cehennem azabından ve fitnesinden, kabirde azaba düçar kalmaktan, zenginlik ve fakirlik fitnelerinin şerrinden ve Mesih-i Deccal'in fitnesinin şerrinden de sana iltica ediyorum, sana sığınıyorum Rabbim. Allah'ım, hatalarımı kar ve dolu suyu ile yıkayıver. Beyaz elbisenin kirlerden arındığı gibi kalbimi günahlardan arındırıver ve benimle günahlarımın arasını doğu ile batının arasını ayırdığın gibi ayırıver. Allah'ım, aciz düşmekten, korkak davranmaktan ve kocamaktan sana sığınıyorum. Kabir azabından sana iltica ediyorum. Hayatın ve ölümün fitnelerinden de yine sana sığınıyorum. Allah'ım, kalp katılığından, gaflete düşmekten, fakirliğe uğramaktan, zillet ve meskenetten sana sığınıyorum. Allah'ım, küfür ve nankörlükten, fısktan, bozgunculuktan, ihtilaf çıkarmaktan, gösterişten, riyadan, kulluğumu başkalarının duyup görmesine bağlamaktan da yine sana sığınıyorum. Allah'ım, ağır hastalıklardan da yine sana sığınıyorum. Gücümün zayıflığını, çaresizliğimi Allah'ım yalnız sana arz ediyorum. Rabbim, nefsime takva bahşeyle ve onu temizle. Onu temizleyecek olan şüphesiz yalnız sensin. Sen onun velisi ve Mevlasısın. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten, doyma bilmeyen nefisten ve kabul edilmeyen duadan sana sığınıyorum. İşlediğim ve işlemediğim amellerin şerrinden sana sığınıyorum Allah'ım. Bildiklerim ve bilmediklerimin şerrinden de yine senin rahmetine iltica ediyorum Allah'ım. Ey Rahman-ı Rahim, Celal ve ikram sahibi, Hayyu Kayyum olan Allah'ım! Nimetinin zevalinden, afiyetinin değişmesinden, azabının ansızın gelip çatmasından ve her türlü gazabından sana sığınıyorum.
Allah'ım, enkaz altında kalmaktan sana sığınıyorum. Düşmekten, yuvarlanmaktan sana sığınıyorum. Boğulmaktan, yanmaktan, kocamaktan sana sığınıyorum. Ölüm esnasında şeytanın çarpmasından sana sığınıyorum. Yılan ve akrep gibi hayvanlar tarafından sokulmuş olarak ölmekten de yine sana sığınıyorum. Allah'ım, huy, amel, arzu ve hastalıkların kötü olanlarından sana sığınıyorum. Rabbim, borca batmaktan, düşmanın galebesinden ve insanların başıma gelen musibetlere sevinmesinden sana sığınıyorum. Her türlü üzüntü, tasa, acizlik, tembellik, korkaklık, cimrilikten, yine borç altında ezilmek ve insanlara mağlup olmaktan sana sığınıyorum Allah'ım. Rabbim, senden her zaman ahu eninlerle yakaran, sana karşı saygı ile dopdolu ve her zaman senin yoluna yönelen kalpler diliyorum. Allah'ım, senden rahmetini celbedecek şeyleri, mağfiretinin vesilelerini, her türlü günahtan uzak durmayı, her türlü iyiliğe muvaffak kılınmayı, cennete nail, rızana nail ve cehennemden azad olmayı diliyorum. Ne olur Allah'ım, bilerek ya da bilmeyerek işlediğim bütün günahlarımı bağışlayıver. Rabbim, senden yapıp ettiklerimde beni en doğruya hidayet etmeni diliyor ve nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Allah'ım, beni aziz kıl, eksikliklerimi gideriver, bana rızık ihsan eyle, kimselere muhtaç eyleme. Beni salih amellere ve güzel ahlaka iletiver. İlet ki bunların salih olanına ancak sen iletir, kötülerinden de ancak sen uzak tutarsın. Allah'ım, her işimin esası olan dinimi, içimde geçimim olan dünyamı ve döneceğim yer olan ahiretimi ıslah eyle. Hayatımı her türlü hayırları artırmaya, ölümümü de bütün şerlerden kurtulup huzura ermeye vesile eyle.
Allah'ım beni seni çok zikreden, sana çok şükreden, çok saygılı, çok itaatkar, çok yakaran, çok huşu duyan ve durmadan ahu enin ile huzurunda yalvaran kullarından eyle. Rabbim, tevbemi kabul buyur, günahımı yıkayıver, duama icabet eyle, delilimi güçlendiriver, kalbime hidayet, dilime de istikamet nasip eyle ve sinemdeki kin ve nefreti söküp alıver. Allah'ım, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kainatın zerreleri adedince salatu selamlar ediyorum. Onun yıldızlar topluluğu güzide ashabına salatu selamlar ediyorum. Onların hürmetine ne olur bizlerin de dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ömrümüzü, hayatımızı, günlerimizi bereketli eyle Allah'ım. Sübhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.